Ben viski içerim.
Bezlerim hepsi.
Şey, kulumbra yeter. <laughs> Bunlar direkt mi? Poğaça poğaça.
Ben abi çekildim bakalım.
Ha? Ha. Bak evet. Bunlar ya, bunlar doyar mı? Anneleri yanında bunlar yemek pişirmeden.
Yaktılar vallahi. Yemek pişirdim.
Analarını yaktılar bunlar şey gibi. Kadın dövecek içisi, arka arka yemekleri.
O çobanı bulduk işte.
Haberini.
Çektiler.
Ha bu bayram seni alıp böyle kaçacağım başka yere.
Oğlum geliyor demiş, yetişmem lazım.
Ne fırın yakar? Fazla yakar, eden bilmem ne. Her bayram
Oğlum geliyor demiş, yetişmem lazım yemeğe.
Bileceğiz de ben kaçacağım.
Kaçacağım. Beğenmez zaten.
Yandım yabam yandım.
Ne için bu?
Yok fazla yaktın, yok az yaktın, yok bilmem ne.
Tedirginliği çekeceğim ben.
Ama sen de bir o şey yük olsa hepsini yakan o ya.
Kadın gezmeye gitti geldi. Koyun demiş.
Fırın.
Anası koyun demiş çorba yapayım çabuk çabuk.
Hepsinden ağzından alevi çıkarır.
Oğlum gelmeden yesin. Çünkü geliyor.
Sıcacık yesin ya, sıcacık yesin.
Ama gezme geldi saat 5'te düşünsen.
Sıcacık çorbayı yesin geliyor.
Sıcacık çorba etsin demiş, çabuk çabuk yapayım. Çabuk çabuk yaptın lan olur.
Ama şimdi hangisinin ayağına düştü ya şey.
Ha.